6. haftamızın ikinci dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde yine uygulamalı bir dersimiz olacak. Size bir tane daha parça öğreteceğim tıpkı ilk dersteki gibi. Umarım keyif alırsınız. Şimdi size öğreteceğim parçanın ismi A Song of Penny Candy. Adı üzerinde çok şeker bir parça. Umarım keyif alırsınız. Sağ elimiz orta do'dan itibaren Si notasında başlıyor. Ve üçüncü parmağımız Si'de. Sol elimizde orta do'nun aşağısında sol notasına 5. parmak gelecek şekilde başlıyor. Lütfen ellerinizi bulmadan asla hiçbir parçaya başlamayın. Doğru şekilde yerleştirmeniz lazım. Şimdi sizin sıranız. 6. haftamızın ikinci dersini de tamamlamış oluyoruz. Bu uygulamalı dersimizde yine bir parça öğrendik. Bence çok tatlı ve şeker bir parçaydı adı üzerinde. Umarım siz de şeker bulmuşsunuzdur ve keyif almışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.